Arkadaşlar hepinize merhabalar. Selamun aleyküm. Ben Vega. Bugün sizlere Aamon oynayacağım arkadaşlar. Biliyorum uzun zamandan beri istiyordunuz ancak oynamıyordum. Şimdi size Aamon'u aldım arkadaşlar. Şimdi klasik maça girdik. İnanın klasik maç ranklardan daha zordur. Çünkü aynı karakterler, mesela karşıda da bir Aamon var. Düşünün yani. O yüzden gerçekten klasik maç şeylerden daha zor oluyor. Yayıncılar bilir. Böyle bizim gibi içerik üretenler bilir. O yüzden çok dikkatli oynayacağım. Hatasız oynamaya çalışacağım. Elimden gelen bütün mücadeleyi vereceğim.
Olmayı hak ettiği yer burası.
Öncelikle hemen maviden başlıyorum. Öncelikle zırh delme botu alacağım abi. Ondan sonra bir felaket tellalı istiyorum.
Saygı.
Arkasından benim build'imi söyleyeyim yani size. Arkasından da şey alacağım. Fırtına. Çünkü fırtınadan o saldırı hızı ve artı hareket hızı çok önemli. Burada onu seni yakalasam diyecektim. Neyse kaçtı. Sen gel.
Duygular bir insanın en zayıf noktasıdır.
Sen de gelmedin. Bakayım saldın mı? Sen onu tamam. Bana saldın. İyi o zaman ben çarpıyla gene alayım onu abi. Hiç uğraşmayayım.
En şanlı ailenin bile karanlık bir tarafı olabilir.
Şöyle gireyim. Şöyle oyunun sesini biraz duyalım.
İnsanlar beni ulaşılmaz bir gölge olarak görüyor.
Şimdi abi gözüm benim, tamam mı? Bir gözüm minik haritada.
Belki de tüm bunlara katlanmak için doğmuşumdur.
Cyclops sürekli şeye vuruyor. Odette'yi dürtüyor, vuruyor. O Odette 4 olmadan benim onu kesmem lazım. Yukarıya bakıyorum.
Yeraltı dünyasına bir rehberim.
Canları onların full. Ben bir 4 oldum. Şimdi şu aha, canaz canaz canaz.
Ben ailemin hem dükü hem de silahlıyım.
Sen bir böyle gel. Bir de selamun aleyküm. Ulti atmama bile gerek kalmadı.
Ailemin üzerindeki laneti kırmak benim tek gayem.
Şimdi Blue çabuk bitiyor arkadaşlar ya. Blue'nun çıkmasını bekliyorum. Bak Blue'yu döndüm. Arkasından biliyorsunuz işte bak şey Akdeniz'i aldım.
Asil bir kana sahip olmak savaşlarda ikinci bir şans vermez.
Orada ormanı aldım. Red'i aldım. Blue bitti. Bu yeni orman şeyleri çok şey ya.
Bunu kendisine hiç söylemedim ama Guition'da parlak bir gelecek görüyorum.
Çabuk bitiyor. O Odette'yi bir daha keser miyim? Bir dakika. Saldır. Saldırmadım mı? Dur bakayım.
Paxley'ler her zaman sözlerine sadıktır.
O, yukarı gideyim ya. Bir dakika. O şeyi düşürmem lazım.
Bir dakika. Buraya gelirler mi? Buraya gelmiyorlar.
Hainlerin hak ettiği tek şey ölümdür.
Tamam. Tamam, tamam. Dur şuradan bir selamun aleyküm. Ben fazla vururum. İşte bu kadar. Ulan ulti atmama bile gerek kalmadı ya.
Sadece can alarak hiçbir şey kazanılmaz.
Bu şeyi ayarlamam lazım abi.
Saygınlık bile.
Yani normal düz vuruşlarım iyi vuruyor. Hemen şunu alayım. Bak şunun çok faydası var.
Ailemin üzerindeki laneti kırmak tek gaye.
Ah ulan alma be. Şöyle bir red'e gideyim. Dur şu ormanı keseyim.
Bunu kendisine hiç söylemedim ama bu ışıkta parlak bir gelecek.
Sonra red'e gireyim. Aa, kaplumbağa var. Kaplumbağaya girmişler. Onu alırım abi. Biliyorum. Ama benden kaçamam, kurtulamam.
Her şeyin ötesinde biz Huxley'lerin olmayı hak ettiği yer burasıdır.
Ulan be. İyi kaçtın. Dur seni de şöyle bir dürteyim. Tamam. Ben gideyim abi, ormanlarımı döneyim.
Ben ailemin hem dükü hem de gizli silahıyım.
Şu an felaket tellalını çıkmaya çalışıyorum abi.
Belki de tüm bunlara katlanmak için doğmuş.
Gördüm bir gözüm şeyde aşağıda Balmont'ta, bir gözüm Odette'de, bir gözüm de yukarıda. Abi işte böyle takım oldu mu böyle takımı severim. Çünkü koridorlarında üstünlüklerini kurabiliyorlar.
Hainlerin hak ettiği tek şey ölümdür.
Ezilmiyorlar yani. Şimdi onlar ezilmedikçe ben bir gideyim bir Blue'umu alayım. Ama önceden şuradan bir sarkayım.
İnsanlar beni ulaşılmaz bir gölge olarak görüyor.
Saldır, at ultini at, ultini at. Lan ultini at. Öldün, çık. Ne oldu lan, ne vurdun, sen de kaldı o. Neyse neyse, şu maviyi alayım tekrar. Döneyim. Şu an hatasız gidiyoruz abi. Herhangi bir hata yapmıyoruz. Gördüğünüz gibi midi düşürdüm. Geldim bir daha midi düşürdüm. Yukarıya çıktım, tankı düşürdüm.
Asil bir kana sahip olmak savaşlarda ikinci bir şans vermez.
O Balmont'la fazla uğraşmıyorum. Neden Balmont'la fazla uğraşmıyorum? Sıkıntı. Benim hemen şöyle bir yukarı çıkmam lazım.
En şanlı ailenin bile karanlık bir tarafı olabilir.
Şu aşağıdan gizlenerek çıkayım. Bir dakika. Helal lan Matilda. Bir dakika. Gel buraya. Gel buraya. Kafanı gözünü kırarım senin. Ben Glow'yum. Ben tankım. Bir dakika. Gel bakayım. Aamon. Gel buraya. Şimdi sana bak.
Huxley'ler her zaman sözlerine sadıktı.
İşte ultinin güzelliği.
Kana susamış.
<laughs> Yanına gitmeme gerek yok. Ultiyi bas. Direkt yapışıyor. Ne oluyor? O mide mi saldırıyorsun sen? Sen o mide mi saldırıyorsun sen? Sen mide mi saldırıyorsun? Bak benim hasarıma bak.
Kılıçlar bir insanın en zayıf noktasıdır.
Bak. Pençeyi de attım. Dur. Neyse ya. Pençe infaz gibi abi. Kanlı pençe girdim.
Ben yeraltı dünyasına bir rehberim.
Şimdi onlar var ya, mental damage'i aldılar. Hasarı aldılar. Ben çok güzel gidiyorum. 4-0-2 gidiyorum.
Kule yıktı.
3.5K farmım da var. Şu kaplumbağayı ben bir alayım.
En şanlı ailenin bile karanlık bir tarafı olabilir.
Hazır şu farm farkını açıyorken. Yalnız Hilda, orada dikkatli olman lazım Hilda.
Duygular bir insanın en zayıf noktasıdır.
Ben bu kaplumbağayı vermemem lazım. Ya gelemem yani oraya. Bak ben sana söyleyeyim. Hadi Matilda sen bir desteğe git.
İnsanlar beni ulaşılmaz bir gölge olarak görüyor.
Sonra ben geleceğim. Şu kaplumbağayı alayım. Pençeyi atayım. Tamam tamam.
Takımın kaplumbağayı katletti.
Şimdi geliyorum abi. Sen gel bakayım buraya. Sen buraya mı geleceksin?
Asil bir kana sahip olmak savaşlarda ikinci bir
Gelmedin mi? E sen gel.
Kuleniz
şans vermez.
E sen gel.
yıkıldı.
Dur dur. Bir şöyle bir geleyim. O zaman öldün çık.
Ailemin
Durdurulamıyor. Kana
Öldün çık.
tek gizli silahıyım.
susamış. Buraya kadar.
Öldün çık.
Düşman katledildi.
Hemen o hiç boş durmak yok abi. Orman orman. Orman hemen. Farm yapmaya devam. Farm. Ulan Leslie'ye bak, bizden fazla kasılmış ya. Hemen farm'a devam.
Paxley'ler her zaman sözlerine sadık.
Ulan kaplumbağa alıyoruz. Ormanları dönüyoruz. Gerçekten yani var ya, oyunu ADC'ler taşıyor ha. Ben size söyleyeyim yani. Orman dönüyorsun. Gerçi şey yapıyoruz biz.
Ben yeraltı dünyasına bir rehberim.
Düşürüyoruz da ben sürekli gank attım abi, gördünüz yani. Boşa gank atmadım yani. Gittim, döndüm, geldim.
Sadece can alarak hiçbir şey kazanılmaz. Saygınlık bile.
Şöyle bir gel. Şimdi alt, sen öldün, çık.
Zamanı için doğmuşum.
Öldün çık. Ölmedin mi sen?
Düşman katledildi.
Ama sen öldün. Bir sana bir vurayım.
Ezip geçti.
Sen öldün.
Takımın bir kule yıktı.
Şuradan ormana alayım ben hemen ya. Boş durmayayım. Artık ya farmımız, benim farmım karşıya göre iyi de.
Bunu kendisine hiç söylemedim ama bu
Düşman katledildi.
Yani Leslie'ye göre çok düşük.
ışıklar parlak bir
Demek ki yani belli bir şeyden sonra, dakika 5'ten sonra şeye de gireceğiniz, alacağınız abi.
Takımın bir kule yıktı.
Ben size söyleyeyim. Minyonları da almanız lazım yani çok öne geçmek için.
her şeyin Paxley'lerin olmayı hak ettiği yer burasıdır.
Ben şu an karşıya göre çok öndeyim ama hani o Leslie benden daha da önde yani. Ya ben farm'a önem veriyorum.
Ailemin üzerindeki laneti kırmak benim
Bakayım.
Takımın bir kule yıktı.
tek gayem.
Ulan Lord'muş o ya. Neyse dur.
Düşman katledildi.
Hatasız oynamak istiyorum ya. 6-0-3 gidiyorum.
Hainlerin hak ettiği tek şey ölümdür.
Ölmek istemiyorum. Ulan be.
Skill kullandırdınız adama, kaçtı. Neyse. Şuradan şu ormanı bir temizleyeyim. Alayım ben.
Ailemin üzerindeki laneti kırmak benim tek gayem.
Gördüğünüz gibi bu yıl felaket tellalı fırtına, arkasından da bir akıllı asa patlatacağım. Bir kutsal
Hainlerin hak ettiği tek şey ölümdür.
vuruyor yani. Ya cennet tüyü kullananlar da var da ya ben şimdi ekstradan şey yapıyorum yani. Ya ben adamları çok sıkıştırmıyorum artık çünkü 18'e 1 gidiyoruz bak.
En şanlı ailenin bile karanlık bir tarafı olabilir.
Çok öndeyiz yani. O zaman gideyim bir kill alayım. Kalırsa tabii ki. Kalmadı. Lord'u alalım abi. Hiç uzatmayalım.
Belki de tüm bunlara katlanmak için doğmuşum.
Madem bu kadar gidiyoruz, bu kadar öndeyiz.
Takımın bir kule yıktı.
Bu kadar şey avantajı hiç şey yapmayalım yani, bırakmayalım.
Her şeyin
No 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 no.
hepsinde olmayı hak ettiği yer burasıdır.
Oo, ölüyorum ölüyorum ölüyorum. Allah'tan vallahi de kurtardım. Dur bir ulti, bir pençe, tamam.
Katletti.
Ulti ormana sağlam vuruyor.
Asil bir kana sahip olmak savaşlarda ikinci bir şans vermez.
Tamam. Şu şeylere bir döneyim. Buff'ları. Neyse. Neyse ya. Red'e girecektim de vazgeçtim ya. Şu Odette de var. Odette de var. Gel bakayım.
Ailemin hem yükü hem de gizli silah.
Abi. Vuruyoruz ya. <sighs> Şöyle aldım. Şöyle girdim.
Bir insanın en zayıf noktasıdır.
Ulan be. Evet. Osmanlı'nın Viyana'ya kuşattığı gibi kuşattık. <laughs> Tamam, artık bu saatten sonra benim elimde ya hepsi. Zaten gördüğünüz gibi artık bundan sonra bir kutsal çıkacağım. Kutsala bile gerek kalmıyor.
Sadece can alarak hiçbir şey kazanılmaz.
Gerçekten çok sağlam vuruyorum ya.
Saygınlık bile.
Hero'yu gerçekten seviyorum ya. Nerf gelmesini de istemiyorum abi. Gerçekten istemiyorum yani abi. Bir ara böyle Chou'yu oynamayı çok seviyordum ben.
İnsanlar beni ulaşılmaz bir gölge olarak görüyor.
Bir selamun aleyküm. Ya seviyorum abi yani. Böyle hero'ları oynamayı seviyorum ama nerf geldi mi iyice nerf getirdiler mi hiç sevmiyorum yani.
Yeraltı dünyası.
Şu an çok güzel abi bak. Karşı tarafta da Aamon var. Kardeşim oynayabilen oynasın, oynayamayan oynayamasın. Ne yapalım yani?
Lider her zaman sözlerine sadıktır.
Öyle demeyin yani. Aamon çok kırılgan bir şampiyon ha. Ben size söyleyeyim yani.
Bunu kendisine hiç söylemedim ama bu ışılda parlak bir gelecek görüyorum.
Evet, bu da gel. Bir ulti. 2'de 2. 2'de 2. <laughs> <laughs> Ya oynayabilen oynar abi. Sen de gel. Sen de gel.
Susamış.
Diyorum ya, oynayabilen oynar, oynayamayan oynayamaz. Ama şampiyonun gücü gerçekten şu an bence çok tatlı yerinde yani. Tadında bir şey var yani. Herkes bozuk mozuk diyor ama kardeşim o kadar da kırılgan şampiyon yani. Bırak da o kadar şey olsun yani. Şampiyon kırılgan yani. 11-0-6 oynamışız. Ben bu karakterin şeylerinden hiç bahsetmedim size ya. Pasiflerinden, şeylerinden. Bir tane öğretici video atarız. Amon'un. Bir de Valentia'nın böyle pratik modda şey yapayım, içerikler çekeyim böyle. Kahramanların şeylerini çekeyim. Pasiflerini, build'lerini. Ben bu build'i bu şekilde çıkıyorum. Arkasından kutsal kristal çıkacaktım. Onun arkasından da işte bir şey daha, adalet kılıcı daha çıkacaktım. Zaten tek atma build'i. Vurdum mu tek atıyor yani. Güzel oyundu. Yani şöyle baktığım zaman karşı taraf çok ezildi. Mesela bak karşıda da Aamon var. Şeytan botu çıkmış. Şeytan ayakkabısı çıkmış mesela. Cennet tüyü çıkmış. Savunmaya gideyim demiş. Bir şeyler yapayım demiş. Ya oynamayı bilmediğinden yani. Öyle söyleyeyim yani. Bizim şey ortada. Oyunumuz ortada yani. Dediğim gibi bak, Hero'yu oynamayı bilen oynar, oynayamayan oynayamaz abi. Yapacak bir şey yok. Ben eğlendim, zevk aldım. Umarım siz de eğlenmişsinizdir, zevk almışsınızdır. Biraz ezici bir üstünlük oldu karşıya ama yapacak bir şey de yok. Buraya kadar izlediyseniz zahmet olmazsa abone olursanız, beğenirseniz, yorum yapıp paylaşırsanız çok sevinirim arkadaşlar. İnanın destekleriniz çok önemli. Böyle videonun başında işte abone olun, like atın demiyorum. Yani eğer zaten buraya kadar izlemişseniz zaten videodan zevk almışsınızdır. Muhabbetten, sohbetten zevk almışsınızdır. Bir de bana böyle nacizane destek çıkarsanız çok sevinirim ya. Çok sağ olun diyorum şimdiden hepinize. Çok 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 teşekkür ediyorum izlediğiniz için. Çok sağ olun. Hoşça kalın. Görüşmek üzere diyorum.